Değerli arkadaşlar merhabalar.
AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, M Y K toplantısı devam ederken basın toplantısı düzenlendi. Çelik toplantıda Teşkilat Başkanlığı, Medya ve Tanıtım Başkanlığı, Ar-Ge Başkanlığı tarafından sunulan sunumların yanı sıra önümüzdeki kongre sürecine yönelik hazırlıklara değindi. Çelik, on iki Eylül faşist darbesinin kırk dördüncü yıl dönümünde darbenin Türkiye'ye verdiği zararları hatırlatarak bu darbenin dış kaynaklı bir proje olduğunu ifade etti. Sivil anayasanın yapılması bugün siyaset yapan, bugün yönetici olan, bugün akademisyen olan, bugün herhangi bir görevde olan herkesin gelecek nesillere bir borcudur dedi.
Tabii bütün darbeler aslında işte huzuru sağlamak için, anayasal düzeni korumak için derler. Bu tip bahanelerle ortaya çıkarlar. Ama her zaman sorulan soru şudur. Darbelerden bir gün önce var olan huzursuzluk, darbeden bir gün sonra aynı güçler iş başındayken nasıl giderilememiştir? Dolayısıyla bu darbelerin aslında herhangi bir şekilde huzuru sağlamak ya da anayasal düzeni korumakla ilgili değil, belli bir siyasi projeyi hayata geçirmek, belli bir siyasi maksada ulaşmak üzere planlandığı ve icra edildiği çok açıktır. Burada darbeyi yapanların dış çevreler tarafından bizim çocuklar ya da bizim oyuncaklar diye anılması her zaman için bunun sembolü olmuştur.